Arabamızın oradan geçiyor. Yukarıya çıkıyorlar şeker. Erdem nerede? Oradan yemek yiyor.
Anne arabayı sar.
Erdem!
<laughs> O ne diyecek?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz şu anda Adana'nın Kozan köyündeyiz. Köyümüzün adı neydi?
Bucak.
Bucak köyündeyiz. Evet Erdem. Yanındaki köpeğin adı ne?
Tony.
Tony. Merhaba Tony.
Erdemciğim, köpeğimiz akıllı mı?
Evet.
Kendini sevdiriyor mu?
Evet.
Azra merhaba. Azra bizim komşumuz oluyor. Biz komşularımızın köyüne ziyarete geldik, değil mi?
Evet. Şimdi
Burası Azragil'in, babaannesigil'in bahçesi. Çok güzel bir yer.
manzarası da var.
Burası da evleri.
Kaldıramazsın, kaldıramazsın. Boşuna deneme.
Burada kocaman kayalar var.
Kaleyi göstereyim mi Mehtap teyze?
Evet, kale var ama buradan görünmüyor kale.
Evet arkadaşlar, şimdi size Tony'yi gösterecek. Çok tatlı.
Kanka YouTube videosu mu?
Evet. Çok tatlı köpek. <laughs> Şimdi sizinle, evet size şimdi kaleyi göstereceğiz.
Gel kaleyi gösterelim. Üstüne binelim de artık. Keçileri de gösteririz.
Keçileri de göstereceğiz size.
Kalemiz şurası arkadaşlar.
Kale yukarıda şöyle.
Şurada keçiler de var.
Kanka görüyor.
Şöyle yukarıda kale var.
Şurada da keçiler var.
Gel keçileri gösterelim.
Keçiler de var.
Arkadaşlar şurada keçilerimiz var bizim de.
Evet, şurada keçiler var. Şurada da böyle ağaç var. Yukarıda yumurta var arkadaşlar.
Gel kuşların uçtuğunu gösterelim. Gel kanka.
Arkadaşlar burada ördekler var. Bak bak. <laughs> Çok tatlılar. Evet arkadaşlar, aşağı indik şimdi.
Arkadaşlar bak.
Çok güzeller.
Ördekler burada. Dur gidiyorlar dur.
Başka var mı Azra bunlarda?
Bilmiyorum kanka.
Sesleri çok güzel. Şu an geziyoruz yani. Videoyu başlatmadan önce Azra bana her yeri gezdirdi. Şimdi biz de geziyoruz bakalım. Şimdi yanlarına gideceğim.
Sizin şansınız.
Dur.
Seni göstereyim kız.
Ben de Azra'yı göstereyim. <laughs>
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi yürüyoruz. Tony inşallah gelmez.
Burası bizim köy mü?
İnşallah.
Ben göstereyim.
Abim getiriyor hep.
Ben seni göstereyim. İlerlesen.
Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Çok güneş var, gözüküyor mu bilmiyorum ya.
Gözüküyor.
Şurayı da göstereyim, gölge.
<laughs> Burada göstereyim seni.
Burada da keçiler. Burada da keçiler mi vardı?
Evet, burada keçiler var arkadaşlar.
Şurada ne vardı? Orada da mı keçi?
Evet, orada keçiler var. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Esra önümüze çıksın.
Evet arkadaşlar, şimdi nereye gezeceğiz Azra?
Arkaya alta gidelim bakalım biraz. Arkadaşlar şurada tavuk var. Size tavuğu göstereceğiz.
Ne tüyleri Azra?
Arkadaşlar burada keçi tüyleri.
Vay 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 vay.
Keçilerin tüyleri mi şey?
Arkadaşlar şu tavuğu göster kankacığım. Şunu tavuklara bakabilirim.
Oturmuş yumurtluyor mu?
İkisine bak, öbürleri de evet. Bak şurada da var kanka.
Şu yumurtluyor.
Kız öbür tarafa göster.
Şey, Azra şu an çıktı. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Yoruldunuz mu?
Vay.
Tony de yorulmuş gibi gözüküyor.
Hadi gel mandalina ye. Aynen.
Biraz mola verip devam <laughs> edeceğiz.
Meşhur <laughs> Meşhur mandalinimiz.
Tony, Tony.
Gel kanka yukarıya çık, ben geliyorum.
Tony bakayım.
Şimdi arkadaşlar meşhur mandalimizi yemeye gidiyoruz. Okey mi? Okey.
Okey.
Haydi gidelim.
Koş Tony.
Meşhur mandalina yiyelim.
Gel. Evet. Ben elimi yıkayıp geleyim. Elimi yıkamayı unuttum ben.
Ben tutayım var kanka.
Sen kendini göster ben.
İşte şurada. Yes.
Anne gidelim lütfen.
Mandalina akşam meşhur mandalina.
Geldim. Hemen geldim arkadaşlar. Şimdi meşhur mandalinamızı yiyeceğiz.
Dur ben sana söyleyeyim mi kankacığım?
Ama annem yaptı.
Ne yapıyorsun? Ne?
Annem gibi sobası ya.
Güzel mi mandalina?
Ocak 65'e değildi.
Anne ne yapıyorsun?
İyiyim.
Sen kaleyi buradan
Esra'cığım kaleyi göster bak, evi göster, çok güzel.
biz göstermiştik, bir daha göstereyim. Burada daha güzel gözüküyor çünkü.
Evet.
Kale böyle arkadaşlar.
Daha geriden gösterebiliriz arkadaşlar. Şu eski yapı evimizi de gösterebiliriz. Şöyle eski zamandan kalma ve burada tek başına yaşayan bir tane teyzemiz var.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Azra'ların köyünü sevenler yorumlara yazmayı unutmayın. Biz sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.